Sanki tek başına sensin bu dünyanın kahrını çeken. Ne oluyor? Tek başına babasıyla bir problemi olan sensin değil mi? Ha? Vah zavallı İnci. Bu dünyada bir gram annesinden sevgi görememiş çocuklar var be.
Yanana yandı gönül, ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana, biri kapandı. Bugün yaşandı, ölüm yarına kaldı. Bütün umutlar.
Sonra düşündüm. Ölüm mü daha acı? Ayrılık mı? Sonra dedim ki... Dedim ki uzakta olsun. Yaşasın, güvende olsun. Ben onu uzaktan da olsa severim.
Ben sana güvenmiştim. Sen bana hep yalanlar mı söyledin yani? Sevmedin mi beni, onlar da mı yalandı?
Eğer dünyada aşk diye bir şey varsa benim sana duyduğumdur.
Özür dilerim.
Sen benden özür bile dileyemezsin.
Gidiyorum, gidiyorum ama etmiyorum eyvallah.
Kimseye
Şu yüzümün gözümün haline bak kızım. Ne oldu diye sormuyorsun bile. Çiçek sana ne oldu ya? Ne oldu sana?
Yandım ben, yandım. Yandım, bana bu oldu. Bu. Olan bu işte. Acıysa ben en büyüğünü yaşadım. Sen bana neyin hesabını soruyorsun? İnsan bir kere ölür ya. Ben bin kere öldüm. İstemiyorum. Kimseye acımı uzatmak istemiyorum. Alın beni buradan vurun demek istemiyorum.
İnsanız biz. Zayıf yerimize vururlarsa parçalanırız. Sen de, ben de düşündüğümüz kadar güçlü değiliz.
Sen bana sormadan bir şey yapamazsın oğlum.
Niye? Niye? Asgari ücretle çalışıyorsun. Karnımız zor doyuyor. Şu halimize bir bak ya. Kümeste yaşıyoruz kümeste. Cebimizde beş kuruş para yok. Çay bile içemiyoruz çay. Ayakkabımın altı delik ya altı. Yapıştırıyorum yapıştırıyorum yine su alıyorlar. Çok bir şey istiyorum ya. Karnım acıkınca bir tane simit istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Bir tane simit ver, simit ver.
Bir rüzgar gibi gelip geçtin hayatımdan. Dinmedi içimde o acı hatıram.
Ben
Zavallı durumuna düşmekten o kadar yoruldum ki.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce.
Onu çok özlüyorum. Çok özlüyorum.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne güler.
E sonra telefonumu aldı, kendi numarasını verdi. Ya ben o an fark ettim ki ben hiç onun numarasını silmemişim ki. Telefonumda hala varmış yani. Ama o benimkini silmiş.
Seni seviyorum Asya.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Yok ettin her şeyi. Bitti, bitti. Neyi zorluyorsun? Neden zorluyorsun? Lütfen benden uzak dur ya, uzak dur ya.
Ya duramıyorum. Duramıyorum ya, duramıyorum, yapamıyorum, beceremiyorum, olmuyor.
Duracaksın. Benden uzak duracaksın Volkan. Bitti o defter, kapandı, açılmayacak. Bunu kabul edeceksin, anlayacaksın şimdi.
Unut beni, unuttuğum gibi seni, unut ki beni.
Susma baba, ne olursun susma. Beni niye sevmedin baba? Neden beni ölü ölüme terk ettin?
O benim senin için gecelerimi gündüz eyleyem.
Yıldız bize bunu yapma.
Bize olan her şeyi sen yaptın. Şimdi git buradan.
O beni öptü dudaklarla başka dudakları.
Bu bizim hikayemiz.
Bana gülüp ona gittiğin an. Doğuşum seninle belki ama kıyamet Kimleri yerine koyarmışım ben, kal dedikçe o aktı gözümden, yanar içim sen sanar kime dokun.
Sen bu hikayede yoksun.
Ben bu kocaman dünyada yapayalnız kaldım.
Geçirebildiğimiz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar. Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar. Sevgiyi bir kaşıkla...
Bir aşık olalım dedik. Ağzımıza sıçıldı be abi.
Ee, aşk bu. Bunun için var zaten.
Anne ben kayboldum. Ben yolumu bulamıyorum. Bu yaşamak değil ki anne bu. Bu boğulmak anne.
Unut ki yaşanacak ne kaldı sabah.
Bizi ne mahveder biliyor musun?
Ne hocam?
Sevgisizlik, boş vermişlik, değersizlik, duygusuzluk, özensizlik.
Ne istiyorsun benden ya? Ne istiyorsun? Gururumu, umudumu, her şeyimi aldın. Ne istiyorsun benden? Defol git artık. Git artık.
Nasıl yapıyorsun umursamamayı ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl beceriyorsun?
İşte hepsini susturamazsın. Birini sustursan diğeri konuşur. İnsanlar ne der diye yaşanmaz.
Kimse bana inanmıyor. Herkes nefret ediyor benden.
Ben ilk defa tek başıma olmak istiyorum. Yani birinin beni tamamlamasına ihtiyacım yok. Ben kendimle mutluyum.
Ya içeride bir kadın kurtarın beni diye ağlıyor. Nasıl buna sessiz kalabilirsin ya sen? Bir de karı kocalar diyorsun, sana inanamıyorum.
Kim bize düşmanlık etmek isterse kendi derdinde boğulsun, bize ulaşamasın. İnşallah kendi derdine düşsün, kötü insanlara da akıl fikir ve vicdan nasip etsin inşallah.
Benim derdim ihanetti, ihanet. Benim gözüm başka kadını görmedi. Ama sen...
Yeter! Sen beni kapının önüne koydun. Gittin başkasıyla evlendin. Sen dün gece başka birinin tenine dokundun. Ben sana ihanet etmedim Sancar Efe. Ama sen bana ihanet ettin.
Ben seni kalbime gizlemişim, başkasını sevmemişim ve xəyanət etmemişim.
Ben bir rüya gördüm. Ve ben o rüyayı hiç görmek istememiştim. İşin kötüsü inandım da. Kendim inandım. İçine düştüm.
Hayatımda ilk defa biri beni böyle, olduğum gibi ya böyle yani böyle sevdi. Kabul etti, böyle sevdi. Ama merak etme. <laughs> O da vazgeçti zaten.
Düşünsene, dünyada sekiz milyar insan var ve biz sadece birine aşık olabiliyoruz. Bunu bir mucize olarak görmek ne büyük aptallık. Geri kalan yedi milyar dokuz yüz doksan dokuz milyon küsur insanı tanıma ihtimalin zaten yok ki. E, aşık olacağın adama da milyonda bir şans verdiğinde işte bu gerçek bir aşk hikayesi vaat ediyor.
Bu dünyada iki kişinin aynı anda birbirini sevmesi ne kadar zor. Yani milyonlarca insan var. Hatta milyarlarca insan var ama sen birini seçiyorsun.
Kalbime böyle bıçak saplanmış gibi hissediyorum artık. Çok kırılıyorum ya.
Yanana yandı
Ne yapacağımı şaşırdım. Nasıl devam edeceğimi şaşırdım. Nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum. Pes etmek istiyorum, pes edemiyorum. Bilmiyorum, benim bekleyecek gücüm kalmadı.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm.